Merhaba arkadaşlar, Annemizin Pratik Ev Yemekleri YouTube kanalına ve evime hoş geldiniz, sefa geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bizleri de sorarsın, elhamdülillah iyiyiz. Şimdi sizlerle birlikte e, hamur yoğuracağım. Şöyle yemekten artma iki tane fazla e, soymuşum, patatesim vardı. Haşladım. Şimdi az bir e, soğanı kavurup bununla börek yapacağız birlikte. E, hamuruma geçeyim. Hemen iki üç yufkalık hamur yoğuracağız birlikte. Şimdi bardak alayım. iki bardak su bardağıyla ölçerek bugün üç dört tane yufka açalım ve patatesli börek yapalım. Öyle bir arkadaşlar iki bardak. Şimdi bu bardakla da suyla beraber hamurumuzu yoğuralım. Çeşmeden aldığım su. Azıcık da tuz koyalım. Tuz alayım. Dolu olmayacak. Tatlı kaşığının yarısı kadar tuz koydum. Hamurum az olduğu için. Bu şekilde mayasız bir hamur yoğuracağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yumuşak. Hemen beş on dakika dinlendireceğiz. İçimi halledene kadar. Gördüğünüz gibi bu bardaktaki su yeterli. Ben şimdi bunu özleştireyim. Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum. Şimdi parçalara ayıracağım. İçim az olduğu için hemen şöyle dört tane bezeyi ayırıp yufka açacağım arkadaşlar. Açtıktan sonra şöyle biraz daha küçük tutayım. Evet arkadaşlar, bu şekilde normal yufka açacağım. Dördünü de birden açacağım şimdi. Birlikte. Sonra görüşürüz. Zaten yufka açmamı biliyorsunuz. Uzamasın video.
Dördünü birden açıyoruz arkadaşlar. Böyle önce büyütüyoruz. Oklavaya sarmadan. Arkalı önlü yaparak. Gördüğünüz gibi birazcık un ekliyoruz. Bundan sonra normal açmaya geçeceğiz. Yapışmış. Şöyle ben çıkartayım onu. Evet arkadaşlar, dört tane yufkayı açtım. Şimdi o yufkaların aralarına yağ sürüp üst üste tekrar getireceğim. Evet arkadaşlar, şöyle bir çay bardağı yağımın içine bir yemek kaşığı un koyacağım. Şöyle iki tatlı kaşığı, bir yemek kaşığı da bunu aralarına süreceğiz. Evet, şöyle yağımdan iki tatlı kaşığı kadar döküyorum arkadaşlar. Fırça yardımıyla süreceğim. Evet arkadaşlar. İkinci yufkama koyuyorum. Tekrar aynı işlemi ikinci yufkamda da yapacağız. Arkadaşlar. Yağlıyorum. Tek tek. Son yufka arkadaşlar. Üst üste yağlayarak dördünü de koydum gördüğünüz gibi. Dördüncü yufka. Şimdi bunu biraz küçük açmışım. Küçük açmam da önemli değil. Çektirince geliyor zaten. Elimizle biraz çektirebiliriz.
Şu şekilde. Beklemem lazımdı. Hamuru bekletmediğim için sadece soğan kavrulana kadar. İki tane patates arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biraz salça koydum, soğanla kavurdum. Patatesi de üstüne koydum. Patatesi hiç kavurmadım. Sadece soğanın sıcaklığıyla bu şekilde. E, salçam biraz benim e, biber salçası acı. Yani pul biber koyabilirsiniz. Kekik yakışıyor patatese. Bu şekilde arkadaşlar şöyle birazcık ben açtıracağım. Açtırabildiğim kadar. Siz de açtırın yufkalarınızı. Hazır yufkadan yapabilirsiniz arkadaşlar. Açmak bil-, bilmeyenler dört tane hazır yufkayı alıp bu şekilde yapabilirsiniz. Kenarlarını eşit yapmaya çalışıyorum. Burayı da yağlayacağım şimdi. Biliyorsunuz patates her zaman kaldırıyor. Ben büyüteyim birazcık da. Evet arkadaşlar, açtırabildiğim kadar açtım. Şimdi kesiyoruz. Ortadan ikiye. Bunun tam ortasından da şöyle tekrar bir ortadan kesiyoruz. Bundan da bu şekilde arkadaşlar hamurumuzu saracağız. Patateslerimizi koyarak eş, eşit şekilde gördüğünüz gibi az olanları eşitleriz. Şimdi saracağız arkadaşlar eşitleyerek. Eşitlediğimiz hamurlarımızın üstüne koyduğumuz patatesleri saracağız arkadaşlar. Sayın takipçilerim. Bu şekilde, şu şekilde hepsini sarıp biraz daha yeriniz müsaitse açabilirsiniz de. Daha açılıyorsa. Benim bu kadar masamda çekerek de yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, yumurtanın akını koydum buraya. Birazcık da yağım artmıştı. Ziyan olmasın. Şöyle onun içine koyuyorum. Bunun içine e, hamurlar girmeyeceğine göre büyük bir tabakta şu şekilde. Burada da galeta unum var. Yumurtanın akına bulayıp galeta ununa tepsiye koyacağız. Bu şekilde devam edecek. Şimdi göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tepsiye koyuyorum. Bu şekilde devam edeceğim ben. Evet arkadaşlar, galeta ununa, yumurta akına ve sonra da galeta ununa buladığım e, hamurlarımı şimdi yüz seksen derecede alt üst turba ayarda pişireceğim. Arkadaşlar çıkınca görüşürüz. Evet arkadaşlar, böreklerim pişti. Birazcık soğusun hafiften. Ondan sonra iç dokusunu size göstereceğim. Evet. Arkadaşlar, sayın takipçiler, daha sıcak. Sıcak hamur kesilmez ama yine de keselim. Şu şekilde. Şöyle bölelim arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir şık olarak sizlere gösteriyorum. Bir videomun daha sonuna geldim. Daha kaynar. Hamur zaten ekmek de fırından alındı mı sıcak kesilmez. Size böyle göstereyim, katları belli. Çünkü imkanı yok hamur olmasına. Her katını yağladık. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kanalımda kalın. Destek verin arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Videolar izlenmiyor YouTube tarafından. E, izlenme oranı düştü söyleniliyor. Lütfen rica ediyorum. Hepinizin videolarını izlemeye çalışıyorum. E, desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar bir parçayı tattım. Valla çok güzel olmuş. Denemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere bir dahaki videomda. Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.